Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Mozambik Cumhuriyeti Hükümetleri arasında Ticaret ve Ekonomik İşbirliği Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Afrika son yıllarda küresel rekabetin yoğun olarak görüldüğü alanların başında gelmektedir. Kıta genelinde var olan zengin yeraltı kaynakları ve bunlarla beraber diğer önemli bölgelere erişim ve kontrol olanağına da sahip olması sebebiyle Mozambik'in ve aynı zamanda Mozambik'in içerisinde yer aldığı Afrika kıtasının önemi giderek artmaktadır. Kıtada, bulun, kıtada bulunan bazı ülkeler bilhassa da kıyı şeridine sahip olan, nüfus yoğunluğu fazla, yatırımlarla giderek daha fazla cazip hale gelen askeri işbirliği imkanları ile örnek nitelikleriyle öne çıkmaktadır. Sahra Altı Afrika bölgesinin dikkat çeken ülkelerinden olan otuz milyon üzerindeki nüfusuyla Mozambik, sadece kendisi için değil, etrafında bulunan, kendisine komşu olan diğer pek çok ülke açısından da değerli bir ülkedir. Maputo Limanı gibi imkanları sayesinde Mozambik, yakın komşuları olan Zambiya, Zimbabwe, Botswana, Eswatini, Malawi ve hatta Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kuzey bölgelerinin denize bağlantısını sağlayan stratejik bir konumda yer almaktadır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bağımsızlığını kazanmasının ardından Mozambik'i tanıyan ilk ülkelerden birisi olan Türkiye'nin bu ülkeyle olan ilişkileri zaman içerisinde Afrika ülkeleriyle ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi stratejisi altında ele alınmıştır. iki bin yirmi yılındaki verilere bakıldığında ülkemizle Mozambik arasındaki ticaret hacmi yüz kırk, yüz kırk sekiz milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Bunun yetmiş bir milyon doları ithalatımızı, yetmiş yedi milyon doları ise ihracatımızı oluşturmaktadır. Mozambik'te yatırım imkanları ise aradan geçen her gün daha fazla gelişmekte ve artmaktadır. Özellikle doğal kaynaklarından elde ettiği gelirler sayesinde kayda değer miktarda altyapı ve üst yapımı, üst yapı yatırımı gerçekleştirmekte olup, mal ve hizmet ticareti açısından da ülkemiz adına önemli bir potansiyel oluşturduğu ifade edilmektedir. Mozambik'teki Türk firmaların çeşitli alanlardaki yatırımlarının ve projelerinin toplamının altı yüz kırk milyon dolar olduğu, ülkemizden Mozambik'e petrol yağları, inşaat malzemeleri, gübre, ambalaj malzemeleri, elektrikli makine ve aletler, demir çelik ve alüminyum ürünleri ihraç edildiği de verilen diğer resmi bilgiler arasındadır. Ayrıca TİKA'nın bu ülkede yürüttüğü faaliyetleri dünyanın her yerinde olduğu gibi min-, memnuniyetle karşılanmakta, dış dünya ile bağlantılarının teşkili için Türk Hava Yolları önemli sorumluluk üstlenmektedir. iki bin on yedi yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın Mozambik'e yaptığı ziyaretlerinde ise ikili ticaret hacmi hedefinin iki yüz elli milyon dolara yükseltildiği açıklanmıştır.
Gündemimizde bulunan bu anlaşma ile iki ülke arasında kurulacak karma ekonomik komisyon mekanizmasının işler hale gelmesiyle ticari ve ekonomik ilişkilerin gündeminde yer alan konuların toplantılarla beraber düzenli takibinin yapılabileceği ve bu mekanizmanın ticari ilişkilerimize de katkı sağlayacağı belirtilmektedir. Temennimiz hedeflenen ticaret hacmine ulaşılması, yeni yatırım imkanlarının doğması hedefine erişilmesi ve iş insanımızın Mozambik'teki yatırımlarının artırılmasının teşvik edilmesidir. Ülkemizin Afrika kıtası ile ilgili istikrar vizyonunun Mozambik'te de kendisini göstermesi bu ülkenin aynı zamanda kendi toplumsal huzuru açısından da önemli olabilecektir. Zira Mozambik aynı zamanda küresel rekabetin Afrika kıtasında kendisini yıkıcı bir şekilde rekabet koşulları itibariyle gösterdiği ülkelerin başında geliyor. Değerli milletvekilleri, Doğu Akdeniz uzun süreden beri milli güvenlik ve dış politikamızda öncelikli olduğu kadar önemli bir yer tutuyor. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin hak ve hukuk tanımayan yaklaşımları bölgede gerginliği günden güne artırmaktadır. Türkiye tüm samimiyeti ve iyi niyetiyle diplomasinin işlemesi çağrısı yapmasına karşın kimi taraflar oldu bittilerle yol almaya şimdiye kadar çalışmışlardır. Bu anlamdaki ne yazık ki olumsuz politikalarını da sürdürmeye devam ediyorlar. Doğu Akdeniz bölgesinde mevcut durumda birbirinden ayrılmaz iki temel yaklaşımımız olduğu açıktır. Bunlardan ilki Kıbrıs Türklüğü'nün yok sayılması çabasının ortadan kaldırılması ve haklarını elde etmesi, ikincisi ise ülkemizin egemenlik hakları ile menfaatlerinin korunmasıdır. Her iki mesele de ülkemiz için hayati derecede öneme sahiptir. Tavizimiz ise asla mümkün değildir. Kıbrıs'ta yeni dönemde egemen eşitlik temelli iki devletli çözümden başka bir seçeneğin olmadığı kesinleşmiştir. Doğu Akdeniz'de ise Türkiye'nin ilan ettiği yaklaşımların tamamının hukuk, akıl, vicdan ve devletler arası münasebetlerde emsal durumları bulunan konulardır. Biz dayatmacı taraf değil, hakkını koruma kararlılığı göstereniz. Anlaşmazlığı yaratanlarsa birincisi tarifi, tarifi ve izahı olmayan tutum ve politikalar benimseyerek kof hayaller peşinde koşup düşmanca tutum benimseyenler ve ikincisi ise bölgeyle alakası olmadığı halde farklı saiklerle yol almaya çalışan diğer kesimlerdir. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin göze aldıklarını başkalarının aklına dahi getirmekten büyük endişe duyduklarını biliyoruz. Temennimiz bölgeyle ilgili sorunların herhangi bir sıcak gündeme taşınmadan diplomatik yollardan nihayete erdirilmesi ve her tarafın bu anlayışa saygılı davranarak hareket etmesidir.
Yaşananlar ortadayken Libya ile iki bin on dokuz yılında vardığımız deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması lehimize olan fiili ve hukuki sonuçlar getirmeye başlamıştır. Bu anlaşma sadece Türkiye ve Libya'nın hak ve menfaatlerini güvence altına almakla kalmamış, bölgesel yaklaşımımızla Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin diğer ülkelerin deniz yetki alanlarının gasp edilmesinin önlenmesine yönelik yeni bir gündemi de oluşturabilmiştir. Hiç kuşku yok ki bizim yaklaşımımızdan en büyük faydayı görecek olan ülkelerin başında da Mısır gelmektedir. Zira uluslararası hukuka göre belirlediğimiz ve ilan ettiğimiz deniz yetki sahasının Türkiye ile anlaşmaya varması halinde Mısır'a on bir bin beş yüz kilometre karelik geniş bir sahayı kazandırabileceği anlaşılmaktadır. Gelinen aşamada Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti'nde yaşanan görev değişikliğiyle bu ülkedeki soruna siyasi çözüm bulma çabalarında makul ve müspet bir ilişkinin Mısır'la tesis edilmesinin ilk olumlu yansımasının Doğu Akdeniz'de kendisini göstermesi memnuniyet vericidir. Zira Libya konusu hem bizim hem de Mısır açısından milli güvenlik meselesi olduğu kadar konunun taşıdığı derinliğin sahip olduğu ana alanın Doğu Akdeniz bölgesini öncelikli olarak ilgilendirdiği açıktır. Bu şartlarda Mısır'ın Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanları ile ilgili yeni döneme dair girişimlerinde Türkiye'nin hassasiyetlerini gözeten bir arayış içerisinde olması bölgesel barış ve istikrara katkı sağlayacak değere sahiptir. Mısır'la kurulan sıcak ve yapıcı diyaloglar isabetlidir. Bize göre de eski seviyesine çıkarılmalıdır. Elbette devlet duygularla değil akılla yönetilir. Yakalanan makul havanın Türkiye ve Mısır arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine katkı sağlamasını ve her ülke, iki ülkenin de Doğu Akdeniz'de kendi egemenlik haklarını muhafaza ederek menfaatlerinin korunmasına yönelik ortak çaba içerisinde olmalarını olumlu bir gelişme olarak değerlendirmekteyiz. Bölgesel barışa katkı sağlayacağına inandığımız ilişkilerden rahatsızlık duyanlar, gerçekte bölgede kriz ve kaos isteyenlerin kendileri olduğunu da hiç kuşku yok ki ele veriyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi ve İsrail arasında Avrupa Birliği destekli Euro-Asya Enterkonnektörü projesine dair sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinde bir protokol imzalandığı hepimizin malumu olmuştur. Projenin ilan edilen bilgiler, bilgilerine bakıldığında inşa edilmesi planlanan su altı elektrik kablolarının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı bölgesinden geçtiği anlaşılmaktadır. Bu durumun bizim nazarımızda kabul edilmesi yahut görmezden gelinmesi elbette söz konusu olamayacaktır. Türkiye'nin izni olmadan kendi kıta sahanlığımızda girişilecek her türlü faaliyet bizim açımızdan açık bir ihlaldir.
Bütün bunlarla beraber Girit Adası merkezli olmak üzere Yunanistan'ın bölgede sadece gerginliğin artmasına sebebiyet veren çoklu askeri tatbikatlara son dönemlerde ağırlık vermeye koyulduğu görülmüştür. Bu ve benzeri girişimlerin Türkiye'nin kararlılığını asla etkileyemeyeceğini sadece Yunanistan'ın değil, taraf olan her ülkelerin bilmeleri gerekir. Bize ait olan, hakkımız olan sahalarda hidrokarbon yataklarına yönelik sürdürülen arama, tarama ve sondaj faaliyetlerimizin tüm kararlılığı ile devam etmesi yalnızca Türkiye açısından değil, bir diğer açıdan da küresel enerji güvenliği çerçevesinden elbette öneme sahiptir. Dolayısıyla hangi taraf olursa olsun Türkiye'nin sahip olduğu potansiyele zarar verebileceği yanılgısına düşenlerin günün sonunda en büyük yanlışı aslında kendilerine yaptıklarını anlamaları gerekir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son yıllarda Suriye'de yaşanan iç savaşla beraber ülkemize yönelen terör tehdidinden de açıkça gördüğümüz üzere müttefikimiz olduğunu iddia eden bazı ülkelerin çarpık, maksatlı ve ikiyüzlü tavırlarını hep birlikte müşahede etmekteyiz. Bir orduya yetebilecek yeterlilik ve sayıdaki silah ve bunlarla beraber çalışan bazı kritik askeri sistemler Suriye'de terör örgütü IŞİD'le mücadele bahanesiyle bir başka terör örgütü olan P K K'ya verilmeye başlanmıştır. Öyle ki kapsam ve yeterliliği dikkate alındığında Türkiye'ye satılmayan silahlar başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere müttefik görünen ülkeler tarafından aynı terör örgütüne ücretsiz olarak verilmiştir. Ve bu silahların sınır içi ve sınır ötesinde gerçekleştirilen operasyon ve harekatlarda görüldüğü üzere güvenlik güçlerimize karşı kullanıldığı da her yönüyle açık bir şekilde tespit edilmiştir. Türkiye'ye karşı takınılan bu tutum dost ve müttefik ülkelerin değil, olsa olsa Türkiye husumeti olan yahut açıkça düşmanlık besleyen diğer çevrelerin harcıdır. Karabağ'da Azerbaycan kendi topraklarını işgalden kurtarma mücadelesi verirken, harp sahasında kullanılan Türk savunma sanayi ürünü silahlı insansız hava araçları ile insansız hava araçlarından rahatsızlık duyan Kanada'nın bahsettiğimiz kapsamdaki tavırları dikkatlerden kaçmamaktadır. Birleşmiş Milletler kararları ortadayken, Azerbaycan'ın Karabağ meselesinde haklılığı ve haklı mücadelesi açıkken, Ermenistan'a destek olmak adına Türkiye'ye savunma sanayi araç ve gereçlerini satmayacağını duyuran Kanada, gelinen aşamada P K K'nın Amerika Birleşik Devletleri ile beraber en büyük silah tedarikçilerinden birisi haline gelmiştir. Türkiye'nin kararlı mücadelesi karşısında kaçacak delik arayan, Başını inlerinden çıkaramayan P K K'lı teröristleri yeni konseptle eğitime tabi tutanlar bu konsept için gerekli silah ve teçhizatı da beraberinde sunmaya başlamışlardır. Bunun ilk örneği yirmi yedi Ekim iki bin yirmi tarihinde Suriye'nin Menbiç kasabasından kalkarak hava sahası üzerinden topraklarımıza sızmaya çalışırken etkisiz hale getirilen teröristlerin kullandıkları paramotorlardır. İkincisi ise son günlerde sıklıkla gördüğümüz üzere askeri üslerimize saldırmak için kullanılmaya başlanılan drone olarak tarif, tarif edilen askeri ekipmanlardır. Bu dronların basit sistemler olmadığı, uzaktan kumanda edildiği ve üzerlerine yerleştirilen patlayıcı düzenekleriyle takviye edilerek tesirli hale gelmelerinin amaçlandığı yapılan araştırmalar sonucunda tespit edilmiştir. Şu işe bakınız ki bahsettiğimiz konularda anılan paramotorlar gibi dronlar da Kanada yapımı çıkmıştır. NATO'da aynı çatı altında bulunduğumuz sözde müttefikimiz Kanada'nın Türkiye'ye karşı gerçekleştirilen terör saldırılarından sorumluluğu bize göre artık kesinlik kazanmıştır. Bu iki yüzlülüğe karşı daha fazla tahammül edilmesi söz konusu olamayacaktır. Ne var ki Türkiye savunma sanayinde artık giderek kendi kendisine daha fazla yetebilen bir ülke konumuna da erişmeye başlamıştır. Yerlilik ve millilik oranının giderek artış gösterdiği ve hayati derecede öneme sahip savunma sanayi alanında sadece Türkiye'nin imkanında olan meziyetlere sahip sistemler de geliştirilmeye ve aktif olarak kullanılmaya koyulmuştur. Memnuniyet verici bu gelişme ülkemizin savunma sanayi alanında artık küresel seviyede rekabet edebilen bir seviyeye ulaştığını da gözler önüne sermektedir. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir günü ülkemizle Polonya arasında imzalanan anlaşma gereğince bu ülkede başarı, kabiliyet ve üstünlüğü kanıtlanmış olan Türk yapımı silahsız, silahlı insansız hava araçları almaya karar vermiştir. Böylelikle ülkemiz hem Avrupa Birliği hem de NATO üyesi olan bir ülkeye geleceğin teknolojisinde ve harp koşullarında muazzam başarı sağlayan bir sistemi ihraç etmiş olacaktır. Türkiye'ye zarar vermeye çalışanlara rağmen savunma sanayi alanında ulaştığımız başarı hiç kuşku yok ki diplomasi sahasında da elimizi giderek daha fazla güçlü kılan neticeler doğuracaktır. Türkiye mesele kendi bağımsızlığı ve bekası olduğunda hiç kimseden medet ummayacağını, gerektiğinde kendi göbeğini kendisinin kesebileceğini, kesebileceği gibi fazlasını da yapmaya muktedir olduğunu her koşulda şart altında ispat etmiştir. yirmi birinci yüzyıl şartları her anlamda yıkıcı bir rekabetin yaşanması ihtimalini giderek daha görünür hale getirirken, ülkemizin bağımsızlık iradesi sadece kendi istikrarımızı korumakla kalmayıp bölgesel ve küresel meselelerde de liderlik etme kudretine erişerek öncü bir aktör olabileceğimiz gerçeğini karşımıza getirmektedir.
Kudret ve kuvvetin kaynağı Türklüğün sarsılmaz iradesinden geldiği müddetçe engel gibi görünen her meselenin bizim açımızdan birer fırsata çevrildiğini her çevrenin iyi anlaması gerekir. Değerli milletvekilleri, bu vesileyle sözlerime son verirken genel kurul gündemimizde bulunan, üzerinde müzakere ettiğimiz anlaşma ile beraber diğer anlaşmalara da Milliyetçi Hareket Partisi olarak olumlu yönde oy vereceğimizi belirtiyor. Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.